Bir W daha vereyim ben en iyisi. Riven'a gitmek istemiyorum ya. Nükleer şakosun şu an değil mi?
Aynen öyle. İlk defa güzel başlangıç yapayım mesela. Her el böyle zevk mi alıyorsun Shaco'dan ama?
<laughs> Sen her böyle zevk mi alıyorsun şakodan? <laughs> Evet kardeşim. O itemleri alana kadar hani bir tek işkence çekiyorsunuz, tamam mı? Shaco'yla. O itemleri aldıktan sonra abi oyun artık şeye dönüyor. Hani gelsinler ben üç kere dokunayım, bir kere tek atayım. Bu yani. Bak senin editlediğin videoda fark etmişsindir. Ben ee, şey yapıyorum. Gidiyorum şeyle savaşıyorum. Tahm Kench'le savaşmıyorum maç boyu. Hiç böyle onun olduğu yere gitmemeye çalışıyorum hep. Sonra itemleri bitirdikten sonra gidip üç tane düz vuruş atıyorum sadece. Full tank Tahm Kench'e. Full tank böyle.
Sen var ya çok şerefsiz bir şakosun.
<laughs> Başka hangi karakter var rakipte? Tak hangisinden çıkar söyleyeyim ben sana.
Mordekaiser var, Ashe var, Karma var.
Eş, eşten çıkar tak. Eşi, eşe oynasan. Ama arkasından gidip düz vuruş atman lazım. Sırtından yani.
Evet evet biliyorum. Önden vuramıyorsun zaten.
Önden kritik vurmuyor çünkü Q'un.
Lee Sin'e tak geliyordu, hayır ya.
Sen videoda mısın bir yandan?
Evet, kayıttayım. Tak çıkar diye sana atarım falan.
Oğlum gel bir şeye yardım et amına koyayım ya. Bu ne ya? İzliyorsun kanka resmen yani. Bu kadar da olmaz be abicim ya. Ulan bana bir kere düzgün şey gelmeyecek mi? Takım gelmeyecek mi ya şu oyunda? Hı? Arkadaşlar. Bir daha mid lane'e gank yok. Bunu öğrenmiş olduk.
Yok abi, bu kadar zevk aldığımı hatırlamam. Şimdi Mordekaiser'e tek atayım mı? Tak videosu.
Abartma amına koyayım.
Mordekaiser'ı atarsan bu arada takın en iyi takı olur yani. O karaktere tek atmak öyle şey değil sonuçta. Gelmez yani, Mordekaiser'a zor. Shaco'nun A D'si bir ara nerflendi.
ikide iki geldi.
O zaman hani sete falan takça yapıyordum ben. O zaman video çekmiyordum. Sete gidip düz vuruş atıyordum bir kere. O, bu şu anki nerflenmiş hali. Sen e, şey yapamıyorsun. E, tek atıyorsun ama tek de yiyorsun. Olay bu. Bunun çarpı varsa çalar bu arada bunu. Alabilir yani. Çarpı varmış tabii ki. Oha ama bu kadar slow ne ya? Bizim bot lane de gelmedi. Lucian'a güvenerek ben az önce hata yaptım. Lucian'la bundan sonra bak az önce dedim ki Lucian'a gank yok. Şimdi diyorum ki e, Lucian'la herhangi bir projeye, <laughs> herhangi bir e, katliama katılmıyoruz arkadaşlar. Kendi yolumuza bakıyoruz şu andan itibaren. Karma, karma diyorum. Bir dakika, ben de karma diyorum burada.
Benim takımda karma yok, ben de karma diyorum. Abi tişörtü bana versene koklayacağım.
Sakin.
Yok kardeşim. Ölmek istemiyorsan öyle bir şey yapma.
Niye diyor öyle diyor ya? Of ben ne diyeceğim.
Şu, şu <laughs> ben de koklayacaktım diyor. Tişörtü çıkarmadım. Şey tişört diyorum. Kameram yok. Güzel bir kamera aldığım zaman kameralı yayın yapacağım.
Yarımdan biraz daha az. yüz kırk beş falan. Yüzde kırk beş falan.
Ee, yani sayılır bence. Böyle canı ya yüzde yüz olacak ya da böyle yüzde seksen falan olacak, tamam mı?
At çünkü.
O zaman tak oluyor işte. E, çok şey yapmayacağım. Buralarda fazla şımarmayacağım. Bir yoğunluğu bitirdik, onu gidip alalım. Ben bugün ayakkabı almaya gittim. on saat aynı ayakkabıyla durdum. Mağazada bir çıkardım, otuz kişi bana baktı. Niye kanka öyle bir şey yaptın? Ayakkabıyı deneyip geri getireceğim arkadaşlar. Bir hafta sonra falan getiriyor ayakkabıyı geri tabii. Ya sen ne yapıyorsun burada be kardeşim? Nasıl ya? Bir dakika. Öldün. <laughs> Ben az önce yanımdan roket geçti, fark ettiniz mi? Taba basarken. <laughs> Şaka oynuyor olsaydım şu anda şerefsizin üst, şeyini, alasını gösterecektim ona da. Ayakkabıyı bitir ya. <clears throat> Ah slow yedim, slow yedim, slow yedim, olmadı. Kanka sen de altı yüz gold shutdown var. Ben sana ben sana gidip atmayacağım, nasıl kime atacağım ultiyi? <laughs> Bir Morgana vardı burada, ne oldu ona ya? Kanka beni yakalayamazsın ya. İstediğin kadar ghost bas. Boşuna ghost'unu harcarsın sadece. Talon lan bu. Nice. Kimseyi alamadan ölmesi iyi oldu ama benim artık base atmam lazım. Yok, Riven'a yazmama gerek yok. Riven zaten tek yiyecek benden. <clears throat> Twitch'te eklemem lazım. Ona bir bir ders vermem lazım ona. Sadece düzgün pozisyonda yakalamam lazım onu. Adam çok dikkatli oynuyor. Hmm. Şu anda beni keser çünkü tekim. Olmaz. <clears throat> Ne yapabilecek bir şeyim yok şu an burada Riven'a. Şu hareketlere bak ya. Oğlum ben neyim? Rambo mu? Tarzan mıyım? Neyim ben? Riven'a neler yapabilirmişiz? Onu bir gözden geçirelim arkadaşlar.
Riven kaç benden. Ah. Ultim olsa görüşürdük. O zaman ultin yoksa fight'a girme amına koyayım. Ne yapayım? Üf be. Çarpım yok. Çarpım yok. Bunu çaldırırsak kusura bakmayın, çarpım yok. Okey. Buradan kaça geçemiyorum. Buradan geçebiliyorum. Hmm. Ne oldu lan?
İyileştin almış. Tutuştur yerine.
Kim almış?
Ben ben.
Nasıl almış o?
Ya öncelikle bir konum seçti Shaco'yu. Geri attım, tekrar çektim. <laughs> İyileştin almış.
Olsun. <laughs> Tutuştursuz oynarsın. Çok fazla rakiple şey yapma. Free kill kovalamaya çalış. Öyle oyna. Kaç. Full canım tek at. Bir dakika, orayı izleyeceğim. Oğlum canım yarıdan fazla, ben nasıl ultiye öldüm?
Ağlama hadi oyna.
Muhtemelen bu talon maçından güzel Instagram'a reels çıkar. Ciddi bir mana sıkıntısı vardı. Şu an o yok. Onu hiç hissetmedim bu maç. Bye bye. Aynen diyor. Bak bak. Bak bak. Bu arada e, talon <laughs> bir tık şey late'de düşebilirim de şu an aldığım itemler beni late'den düşürmemesi için tabi dizayn edilmiş itemler. O yüzden çok da problem yok diyorum ben. Devam ediyorum ormanı kesmeye. <clears throat> Şuradan biraz alalım. Oyunu kazanan bir karakter de. Ee, pasifim patlamadı. Pasifim patlamadı orada. Şeylere fokuslanabilirim. Karakterlere, rakiplere. Hmm. Güzel güzel. Üç yerden de kuleye itmeye çalışın bakayım siz. Aferin size. Oynarsınız oyunu böyle. Twitch. <laughs> Öyle bir duyum almıştım ben. Ne oldu? Ah, doşlayamadım, olsun. Gene kaçarız gideriz buradan. Önemli değil. Bu arada sohbet ediyoruz da isimlerinizi bilmiyoruz. Senin adın nedir? Benim adım Evren. Benim adım Evren. Bunu bilmemeniz garipmiş yani.
Hmm, bu ulti kaçmak için kullanacağım ya. Aynen öyle abi. E, item bitmişti kanka ya. Uf. Bu itemler de hiçbir nerflemişler. Kız oynayan Shaco mu? Dediğin etiket atmayı unuttum. İlk defa kız oynayan Shaco görüyorum. Kız oynayan Shaco ne lan?
Şaka oynayan kız.
Nerede gördün ki onu? Nerede lütfen söyleyin. O zaman tamam. Sen sen kız mısın? Vay canına.
Yaş kaçmış sorsana.
Zaten senin sesin yayına gittiği için yaşın kaç olduğunu sorduğun belli.
Doğru. Yani Shaco oynuyorsa büyüktür bu.
Aranızda bir yaş var.
Yok. Eymencim diyorsa on üç değildir o. on yedi falan.
<laughs> Ne kadar kanser oldum şu anda ben. beş yüz on sekiz A D'm var şu anda. Acil gidip birine vurmam lazım. Aynen aynen. Kanka yaklaşma bana, yemin ederim sana bir dokunursam direkt ölüyorsun ya. Lan. <laughs> Orada bir Riven teklemece. Olmuyormuş tabi, olmaz. Orada kim öldü ya? Ha Morgana, ben bu arada Morgan'ın öldüğünü fark etmedim. Bir şey söyleyeyim mi? Az bir şey daha farm var, bir şey bulsam. Kendimi göstermem şu anda riskli ya. Şöyle yapayım. Şurayı alayım. Yılan dişi ol olmadan burada savaşmak istemiyorum tabi de. Güzel. <laughs> Bu ne yapıyor lan? Gerçi ben tek de alırım bunu. Ha okey, Twitch oradaymış. Oyunu bitiriyor bizimkiler. Kadim alıyorduk oğlum ya. Keşke o son fight'ta olsaydım ben de. Dereceli oynamıyoruz ki oğlum. Siz niye böyle uğraşıyorsunuz ki? Gel gel. İstatistik kralı.